Merhabalar, Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat somun ekmeğini değerlendirerek kahvaltılarınıza veya çayın yanına çok yakışacak börek tadında peynirli yumurtalı ekmek tarifi paylaşacağım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Öncelikle bayatlamış somun ekmeğini bir santim yaklaşık bir parmak kalınlığında dilimleyelim. Kestiğimiz ekmek dilimlerini yağlı kağıt serili bir fırın tepsisinin içerisine bu şekilde yan yana dizelim. Ben burada beyaz peynir kullanacağım arkadaşlar. Sizler de kendi yörenize ait veya sevdiğiniz her türlü peyniri kullanabilirsiniz. Bir kase kadar peyniri isterseniz rende yardımıyla rendeleyebilir veya çatalla ezebilirsiniz de. Peynirimizin üzerine dört beş yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim. Bir yumurta da eklediğimiz harcımızın içerisine dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyelim. Harcımızı güzelce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Benim sıklıkla yaptığım bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinizin çok beğeneceğinden eminim. Kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hazırladığımız harcımızı bayat ekmeklerimizin üzerine bolca sürelim.
Eğer kullandığınız peynir tuzsuzsa harcın içerisine bir miktar da tuz ekleyebilirsiniz. Birkaç çeşit peyniri bir arada da kullanabilirsiniz. Özellikle de eriyebilen bir peynir çeşidi de içerisinde olursa çok daha lezzetli olacaktır. Tarifi hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Sizler de benim gibi acıyı seviyorsanız arkadaşlar, üzerine muhakkak bu şekilde pul biber eklemeyi unutmayın. Hem bayat somun ekmeğini değerlendirmiş olarak hem de kahvaltılarınıza çok yakışacak veya çayın yanında börek tadında yapabileceğiniz bu peynirli yumurtalı ekmek tarifimi kesinlikle denemelisiniz. Tepsimizi bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi ekmeklerimizi fırına vererek kızarmasını sağlayabiliriz. Fırınımızın üst ızgara bölümünü tercih etmelisiniz. Aynı şekilde derece bölümünde de ızgarayı tercih ederseniz ekmekler zaten pişmiş olduğu için sadece üst kısmı kızaracaktır. Peynirli yumurtalı ekmeğimiz pişti. Fırından alıyorum arkadaşlar. Tam istediğim gibi kızarmış. Mutfağımı nefis kokular sardı. Sizler de muhakkak bu basit tarifi denemelisiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve yapımlarını, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz.